Onun istirakında Osmanlı'nın çeşmesi var.
Ben Mümin Uluç. Bu yıl değerli arkadaşlarımız, iş adamlarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın ve yöneticilerimizin isteği üzerine BİG Partisi'nden milletvekili aday olarak adaylığımızı açıklamış bulunuyoruz. 5. ayın 13'ündeki seçimde BİG Partisi'nden adayız. BİG Partisi 50 yıldan beri Avrupa'dayız. Birçok sivil toplum kuruluşu teşkilatlarımız var. Fakat bir tane partimiz kuruldu birkaç yıl önce. Tabii bu partimizin fazla oy alabilmesi için, Türk insanının sesini daha yüksek bir şekilde gündeme taşımak için, içinde yaşadığımız topluma, kendi vatandaşlarımıza, diğer ülke vatandaşlarına da en güzel bir şekilde hizmet edebilmek için siyaset yapmak gerektiğini duydum. Ve bu vesileyle de BİG Partisi'nden adaylığımızı koyduk. Seçmenlerimizden özellikle istirhamımız 5. ayın 13'ünde sandık başına giderek vatandaşlık görevini yerine getirsinler. Alman vatandaşı olan seçmenlerimiz oylarını da kullansınlar. Tabii BİG Partisi'nde kullanırlarsa biz de memnun oluruz. Hem oyumuz artar, hem meclise girmiş oluruz, hem de Almanya'da siyasette Türk insanı, Türk milleti, gençlerimiz, insanlarımız, yabancı vatandaşlarımız ve Alman vatandaşlarımız da bizim temsil etme imkanımız doğmuş olur. Bu vesileyle seçmenlerimizi özellikle sandık başına davet ediyorum. Teşekkürler.